Merhaba arkadaşlar. Bugün Psikososyal Rehabilitasyon kitabının Yaşlılıkta Becerileri Koruma ve Geliştirme ünitesini birlikte inceleyeceğiz. Bu ünitenin konuları yaşlanma sürecinde beceri düzeyinde görülen değişiklikler, becerilerde bağımsızlık düzeyinin nasıl değerlendirileceği, becerilere müdahale sürecinde iletişim, hareket temelli becerileri öğrenme aşamaları ve ilkeleri, becerilerin kazandırılmasında kullanılabilecek öğretimsel yaklaşımlar, becerileri korumak için çevresel düzenleme ve yardımcı araçlar. Bu ünitedeki bilgiler sayesinde yaşlanma sürecinde vücut yapı ve işlevleriyle ilgili becerilerdeki değişiklikleri tanımlayabilecek, yaşlanma sürecinde bireyin beceri düzeylerindeki değişimlerin değerlendirmenin önemini açıklayabilecek ve gerekli olan iletişim yollarının neler olduğunu açıklayabileceksiniz. Ayrıca yaşlanma sürecinde hareket temelli becerileri öğrenme aşamalarını ve ilkelerini öğrenebilecek ve öğretimsel yaklaşımları açıklayabileceksiniz. Ayrıca gerekli çevresel düzenleme ve yardımcı araç kullanımını planlayabilecek bilgi ve becerilere sahip olabileceksiniz. Öncelikle yaşlanma sürecinde beceri düzeyindeki değişiklikleri hatırlayalım. Yaşlanma ile insanların fiziksel ve bilişsel işlevlerinde gerileme olmakta. Yaşlanma sürecinde vücut sistemlerinde meydana gelen değişimler bireylerin çeşitli alanlarda beceri düzeylerini bozucu etkiler sonucunda yetersizlikler ortaya çıkarmakta. Diğer alanlarda da olumsuz etkiler oluşturarak yaşlanan bireyin fonksiyonel kapasitesinde azalmaya yol açabilmektedir. Becerilerdeki bağımsızlık düzeyini değerlendirirken öncelikle müdahaleler öncesi yaşlanan bireylerin mevcut beceri düzeyleri ve yardım gereksinimlerinin doğru bir şekilde değerlendirilmesi gerekir. Biz yaşam becerilerini iki başlık altında inceleyebiliriz. Bunlar temel günlük yaşam becerileri ve ileri günlük yaşam becerileridir. Becerileri değerlendirirken incelenen bu alanlar, yapılan değerlendirmeler ve analizler yaşlı bireye ilişkin faktörleri, performans becerilerini, fiziksel ve sosyal çevreyi, yaşlı bireyin çevresindeki kültürel, kişisel durumu ve şartları da kapsamalı.
Bireylerin becerileri yerine getirirken bağımsızlık düzeylerini inceleyecek olursak, tamamen bağımlı olma durumu, maksimum yardımla yapma durumu, orta düzeyde yardımla o beceriyi gerçekleştirme durumu söz konusu olabilir. Ya da bir yaşlı minimal yardımla da o beceriyi gerçekleştirebilir. Kimi yaşlı bireylerse koruma amaçlı yardımla, gözetimle de o beceriyi gerçekleştirebilir. Ayrıca bağımsız olarak da o becerinin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Amacımız yaşlının var olan düzeyden bağımsız olarak o beceriyi gerçekleştirebilir hale gelmesidir. Becerilerde müdahale sürecindeki iletişim çok önemli. Sözel iletişim sırasında yaşlı ile yavaş konuşma, kelimelerin anlaşılırlığını arttırmak üzere jest, mimik gibi ilave iletişim kaynaklarını kullanmak gerekebilir. Sözel iletişim dışında diğer duyu türlerinden de yararlanılması gerekebilir. Bu nedenle aynı anda birden fazla ipucu da kullanılması gerekebilir. Sözel ve sözel olmayan iletişim sırasında dokunmanın kullanılması, bakım personelinin yaşlı bireyle göz kontağı kurması, jest ve mimik kullanması, işaretlere başvurması iletişimi kolaylaştıran faktörler arasında yer alır. Hareket temelli becerileri öğrenme aşamaları ve ilkelerini inceleyelim. Hatırlayacaksınız, öğrenme beceri veya davranışlarda görülen istendik ve kalıcı değişikliklerdir. Öğrenme aşamalarını biz sırasıyla ilk edinim aşamasıyla başlatıyoruz. İlk edinim fazında yaşlı birey pek çok hata yapabilir. Öğretim sırasında doğru beceriler sergilese de bu becerileri kalıcı şekilde devam ettiremez. İlk edinim fazından sonra sık tekrarlarla hedef becerinin açık, akıcı ve doğru şekilde sergilenmesi hedeflenir. Daha sonraki hedefse öğretimi sunulan beceriyi daha az sıklıkta tekrarlanarak yaşlı bireyin repertuarında kalıcı hale getirmeyi sağlamaktır. Kalıcı hale gelen becerinin başka bir çevre, kişi ve zaman diliminde sergilenmesine yönelik çalışmalar yapılarak öğrenmenin transferi gerçekleştirilir. Yani genelleme fazı çalışmaları yapılarak yaşlı bireyin hedef beceride gerçek öğrenmeye ulaşması sağlanır. Becerilerin kazandırılmasında kullanılabilecek öğretimsel yaklaşımlar, yaşlı bireye öğretilecek becerinin önemini açıklamak ve beceriyi tanıtmak, yaşlının bilişsel ve diğer özelliklerine göre bir öğretimsel yöntem belirlemek, öğrenme ortamını organize etmek, pekiştirmeyi kullanmak, öğretilecek beceriyi basamaklara ayırmak, geri bildirimde bulunmak, yaşlı bireyin kendi performansını değerlendirmesini sağlayarak farkındalığını arttırmak şeklinde sıralanabilir. Becerilerin kazandırılmasında kullanılacak yine öğretimsel yaklaşımlar, becerilerin öğretimi sırasında alternatif araç kullanmak, zincirleme becerileri, yani çeşitli basamakları içeren becerileri, mesela çay hazırlama, giyinme, yatak toplama, diş fırçalama gibi becerileri basamaklara ayırarak sırasıyla aşamalı şekilde öğretmek. Yine beceri öğretiminde yaşlının olabildiğince az yardımla beceriyi başlatması ve tamamlamasını hedeflemek gerekmekte. Becerileri korumak için çevresel düzenleme ve yardımcı araçlar da kullanılabilir. Yaşlanan bireyin azalan hareket kapasitesi, denge kaybı, eşlik eden nörolojik rahatsızlıklar nedeniyle bireyin kaldığı ev ya da huzurevi ortamında bazı fiziksel düzenlemeler gerekebilir. Bu düzenlemeler ergoterapist tarafından yapılan değerlendirmeler sonucu uygulanır. Yaşlanan bireyin koltuk değneği, yürüteç ve tekerlekli sandalye kullanımı gerekebilir. Yardımcı araç gereç kullanımı yaşlı bireyin yer değiştirme becerilerini korumasını ve katılım düzeyinin de artmasını sağlamakta. Çevresel düzenlemeler de becerileri korumak açısından önemli. Yaşlı bireyin yaşam alanında bireyin aktivite ve katılım düzeyini engellemeyecek ölçüde düzenlemeler yapılması, yaşlının fonksiyonlarını desteklemek, onun günlük yaşam, günlük rutinini planlamak, yapılacaklar listesini organize etmek yani. Yine güvenliği sağlama, düşmesine veya yaralanmasına neden olabilecek nesneleri ortadan kaldırma, evdeki eksiklikleri giderme, örneğin çevredeki yetersiz duysal uyaranlar varsa bunları arttırma ya da aydınlatma yetersizse bunu arttırma, yaşam alanını kolaylaştırma, yaşamdan zevk almasına yardımcı olma, yatağını pencere kenarına çekme olabilir mesela ya da yeni bir yaşam alanına taşınma şeklinde çevresel düzenlemeler yapılabilir. Becerileri korumak için yine kullanılabilecek yardımcı araçlar açısından ev girişi mümkünse basamaksız olmalı. Giriş zemin seviyesinin üzerinde ise rampa genişliği en az 90 santim, eğim ise 5 santim, %5 olmalıdır. Özellikle eklem hareket kısıtlılığı, kuvvet yetersizliği ya da tüm vücut uzuvlarını kullanamayan, az gören, aşırı obez olan yaşlı bireylerin yardımcı gereçlere ihtiyaç duyduğu unutulmamalıdır. Yine ortopedik sorunlar için yemek yerken ya da yürürken ortamı düzenlemek gerekebilir. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle güzel günler diliyorum.